Sera, annecik. Kolay gelsin. Babana yardım mı yapıyorsun? Hı? Babana yardım mı ediyorsun? <laughs> Yapıyorsun diyor. Tamir mi yapıyorsun diyecektim. Ne yapıyorsun anlatır mısın? Bu ne?
Pot.
Bu ne Sera? Yaptığınız ne anlatır mısın bana?
Poşet.
Hayır hayır, o poşet değil. Onu sormuyorum. Tuvalete ne yapıyorsunuz? Anlatır mısın?
Şu şu.
Hı? Hayır ama poşeti yırtma.
Yı yı.
Bence poşeti yapma. Geri gönderirsek olmazsa geri gönderebiliriz. Sen anlatır mısın bana? Ay.
Dur babacığım.
Ne yapıyorsunuz? Anlatır mısın?
Baba ben yapacağım.
Tamam, çevir hadi burayı.
Tamam şimdi.
Dur bir dakika, iyice çevirivereyim.
Hadi bakalım.
Ne yanlış tuttum telefonu.
Sera. Baban ne diyor? <laughs> Yanlış mı tutmuşuz? Sera.
Ama değil babacığım.
Baba.
Ama sen bana hiç anlatmıyorsun. Üzülüyorum. Nasıl bilgileneceğim ben?
Fadat.
Ha?
Fadat.
O ne demek?
Fadat bunlar. Buna göndermeyecek, tamam mı?
Hı.
Bunu göndermeyeceğiz. Baba şaka yapıyor.
Bunlar ne? Ne yapıyor?
Baba yapıyor.
Ne yapıyor?
Tuvalet.
Kime yapıyor?
Bana.
Bakalım. Aa, gördün mü Sera?
Beni çek babacığım.
Bir kapatsın babam bakalım nasılmış.
Bu da böyle.
Daha mı iyi?
Şuraya geçiyor bak bu.
Evet. Daha mı iyi diğerinkinden? Sence ama aynı değil. Hangisi kalmalı? Sera sence hangisi?
Daha iyi tut sanki.
Seracığım.
Babacığım bunları geri göndereceğiz. Bunları kurcalama diyorum.
Gönderdi. Şaka yapıyor.
Kim?
Baba.
Hayır şaka yapmıyor anneciğim. İki tane aldık. Farklı farklı denedik. Bu daha iyisi diyor baban. Bak bakalım beğenecek misin?
Bu ne?
Bunun yerinden çıkma olayı yok ya. Bu kalsın. Şu şekilde şuraya bakarsan.
Aa, onu ver anneciğim. Zararlı şeyleri ellemiyoruz değil mi anneciğim? Babana teşekkür eder misin? Sana çocuk tuvaleti aparatı almış. Sera. Ama onu bana veriyorsun.
Dur.
Güle güle kullan bakalım babacığım.
Teşekkür ettim mi annecik?
Anne bir de onu şey.
Ne yapalım?
Öbürkünü yerde bunu kullanalım.
Bitti.
Bitti. Salar mısın bana?
Bitti.
Çok sonra çektim ben ama evet
Aa, bunu yapmayacağım.
Dur, onu kapatacağız.
şöyle bir şey yaptım değil mi? Evet anneciğim. Hadi görüşürüz.